Hikaye ibretlik kıssa. İpliği satmaya gönderdim. Dul bir kadının 6 çocuğu bir de ihtiyar anası vardı. Kadın geçimini sağlamak üzere, her gün göz nuru dökerek iplik eğirir, pazara çıkar ve anası ile çocuklarının rızkını temin etmeye çalışırdı. Bir gün bu dul kadın vefat eder, çocukların bakımı ise ihtiyar kadına kalır. Kadın pazara her hafta çıkamıyor, ip eğiriyordu. Bir zaman baktı ki 600 dirhem kadar ip eğirmiş, pazara götürmeye karar verdi. Ya Rabbi, bu öksüzlerin, yetimlerin rızkını bol ihsan et diyerek sabah erkenden pazarın yolunu tuttu. Yolda giderken Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretlerinin evinin önünden geçiyordu. Onu görünce durakladı. Geylani Hazretleri talebeleriyle sabah namazından çıkmıştı, yaşlı kadını görünce o da durakladı ve sordu. Hoş geldin anne, nereye gidiyorsun? Bir miktar ipliğim var, pazara götürüp satacağım. Ver bakalım. Benden 600 dirhem ip isteniyor, bunu ver de ben satayım. İhtiyar kadın, memnuniyetle, lütuf buyurmuş olursunuz, efendim, dedi ve ipi verdi. Geylani Hazretleri eline aldığı ipi mescidin damına fırlatıp attı. İplik gözden kaybolmuştu. İhtiyar kadın şaşkın şaşkın bakınca, talebeler kadına itiraz etmemesi için işaret ettiler. Kadın da bir şey demedi. Geldi. Hürmetle ona 1000 altın takdim ettiler. Dışarı çıktıklarında talebeler onlara bu kadar paranın ne olduğunu, niçin şeyhe takdim ettiklerini sordular. Gelenler tüccar olduklarını belirterek, altınlar Hazreti Şeyh'indir. Denizde yolculuk yaparken fırtına sebebiyle geminin yelkeni delindi, yol alamaz olduk, denizin ortasında kalacaktık. Kaptana bir çaresi yok mu diye sorduğumuzda, 600 dirhem ip olsa geminin yelkenini onarır, yolumuza devam ederdik ama, şu anda nerede bulacağız, dedi.
Biz de Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretlerinden, ya Sultanül Arif'in bize 600 dirhem kadar ip gönder, başka çaremiz kalmadı, diye yardım istedik. Az sonra geminin güvertesinde 600 dirhem ipliği bulduk. Kurtulduktan sonra, biz de dönünce Hazreti Şeyh'e 1000 altın götürelim, kabul etmez ama, fakir fukaraya dağıtır inşallah, diye karar verdik. Şimdi o sözümüzü yerine getirdik, dediler. Tüccarlar ayrıldıktan bir müddet sonra, ihtiyar kadın gelip sordu. Para geldi mi efendim? Geylani Hazretleri 1000 altını kadına verirken, benim satışım seninki kadar karlı olmuş mu? Diye latife yaptı. İhtiyar kadın, hem de nasıl, ne diyeceğimi, nasıl dua edeceğimi bilemiyorum, teşekkür ederim, diyerek huzurdan ayrıldı. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.